Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından uygulamaya konulan Tarımsal Amaçlı Örgütlerin Derecelendirilmesi sistemi kapsamında Yozgat Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği önemli bir başarıya imza attı.
Evet, e, hoş geldiniz. E, Yozgat İl Tarım ve Orman Müdürlüğü olarak bugünkü e, konumuz e, tarımsal amaçlı örgütlerin derecelendirilmesi sisteminde e, işte bizim Yozgat İl Tarım ve Orman Müdürlüğümüzde e, Yozgat'ımızda e, Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliğimiz e, bu derecelendirme sisteminde iki bin yirmi beş yılında birinci derece örgüt e, olmaya hak kazandı. Şimdi e, kendisine e, Sayın Başkanımıza e, belgesini takdim edeceğiz. Bu e, tarımsal amaçlı e, örgütlerin e, derecelendirme işi nedir? E, bizim bakanlığımızın yürüttüğü bir proje. E, Tarım ve Orman Bakanlığı görev alanı da bulunan işte çeşitli birlikleri derecelendirerek e, çeşitli imkanları sağlaması noktasında e, çeşitli imkanlar sağlıyor. E, nedir bunlar? İşte e, daha düşük faizli kredi kullanma şeklinde, işte projelerden yararlanma e, şeklinde e, faydaları oluyor. Bizim de e, Yozgat'ta e, birinci derece e, örgüt e, sertifikası almaya hak kazanan tek e, birliğimiz Yozgat Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği, Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliğimiz e, bulunmakta. Bu konuda ben e, birlik başkanımız Sayın Nevzat Bey'i e, tebrik ediyorum. Kendisine de birazdan e, sertifikasını e, takdim edeceğiz.
iki bin yirmi dörtte de bir derecelendirme aldık. iki bin yirmi beşte de aldık. Derecelendirmeden dolayı hayvan başına kırk lira fazla verdiler iki bin yirmi dörtte. Evet müdürüm. yedi buçuk milyon para aldık iki bin yirmi dörtte yetiştiriciler için. iki bin yirmi beş yılda da tahminimiz on beş milyon para alacağız. Maddi katkı veriyor derecelendirmenin için.